Herkese merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? Benim canım güzel ailem. Evet, Üçüncü Göz Tarot ailesi. Umarım her şey sizin için yolundadır. Ve bugün benim doğum günüm. Sevgili arkadaşım Tarot Ruhu böyle çok güzel bir çiçek göndermiş bana. Kendisi gibi, mis gibi kokuyor. Canım arkadaşım, çok çok teşekkür ederim. Sevgili Tarot Ruhu'na buradan kocaman sevgiler. Evet, arkadaşlıklarımız, dostluklarımız, bağlarımız, aynı enerjide olduğumuz, tüm yanımızda bize iyi gelen her insan çok kıymetlidir. Ama benim canım arkadaşım bir tık daha kıymetli. <laughs> Onu da söylemek isterim. Evet, sevgili Tarot Ruhuna buradan teşekkür ederim. Ve şuradaki küçük meleğe de selamlar diyorum. İsmini söyleyemediğim bir canım var. Ona da buradan kocaman öpücükler. Evet, bugün aklımızdaki kişi, düşündüğünüz kişi nasıl bir durumun içerisinde, nasıl bir ruh halinde bunu göreceğiz. Ben burayı kardım arkadaşlar. Demin aslında bir çekim daha yaptım. Fakat çok ciddi bir sakarlık yaptım bu sefer. Çekmiştim. Hani konuşarak çekmiştim. <laughs> Ve onu iptal ettim. Bunu tekrardan aldım. Ee, kusura bakmayın ama ben bunları çektiğim için açacağım. Yani e, geldi. Evet, sevgili aklımdaki kişi, sevgili düşündüğüm kişi, şu anki mevcut dünyadaki ruh halin ve ve düşündüklerin. He, keşke bir daha mı karsaydım? <laughs> Ama gitti artık. Evet. Hayatında bir adaletsizliğin ortasında olduğunu düşünüyor. Ben bu kadar çok yapıyorum ama neden bu bundan benim yok? Ee, veya neden hep isteklerimi arka plana atmak zorundayım? Herkes benden bir şey bekliyor. Kimse benim ne arzuladığımı, ne istediğimi sormuyor. Oysa ki bu dünyanın içerisinde kendi rüyalarım var, kendi gerçeklerim var olmasını istediğim. Ve bu dünyada kararlarım, hareketlerim, hepsinde hızlıyım, çok hızlıyım. Evet, eğlenmeyi seviyorum. Evet, esnetiyi seviyorum. Evet, güzellik benim için önemli. Ama önemli olmayan ne ki bu dünyada? Her şey önemli. Bazen hiçbir şey umurumda olmuyor. Gerçekten bu dünyadan, bu dünyadaki tek şeyin önem, yani tek önemli şeyin adalet olduğunu düşünüyorum ve merhamet. Sanki burada geçmişinde arkadaşlar ciddi anlamda ciddi anlamda sesler var kulaklarında.
Ve sanki bir daha öncesinde ciddi bir ilişkinin yaraları ya da ciddi bir düşündüğü bir kişiyle ilgili çıkmazları. Şuraya çok gözüm takıldı. Şunu da koyacağım. Ve kendi dünyasında aslında eril ve dişil olarak çıktı. Yani bir yanı eril, bir yanı dişil arkadaşlar. Bazen çok merhametli, çok anaç, çok sevecen, çok işte ya da babacan, e, bazen çok dik, öfkeli, kararlı ve dilinin kemiği yok. O kadar aslında kendi içinde uyumlu ki karşı tarafa ne yaptığını hiç farkında değil. Böyle bir ruh halinde ve böyle bir durumda. Şimdi burada e, ruh haliyle alakalı neden bu ikiliktesin diyorum. Çünkü resmen burada kendini ikiye ayırdı. Evet, güç, değişim veya herhangi bir ortama ayak uyduramamak gibi bir durumu yok onun. Güç, değişim onun için çok önemli. Ama bir yandan da içinde çok kırılgan, çok naif ve çok çabuk e, hareket eden bir çocuk var. Ve e, rüyaları var, hüzünleri var, düşleri var, çocukluğuyla alakalı özlemleri var. Yani bu kişi bu, e, çok sevdiği bir insanı kaybetmiş de olabilir arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Ama her şey kafasında bir böyle minik minik baloncuk gibi. Yani atamadığı, köklerinden bağlı olduğu ve sırtından da atamadığı bir takım hem düşünceleri, hem ruh hali, hem yükleri var. Ama düşlediği dünya bu değil veya istediği de bu değil. Düşlediği dünya tamamen aslında safiyane, gücün olmadığı, tertemiz, e, yardım, yani merhametli, yardımsever. Düşlediği dünya bu. Küçüklüğünde yaşadığı dünya. Ama böyle olmasının sebebi güç. Ve gücün gerçekten parçalayarak ve gücün gerçekten e, ısırarak ve e, hakimiyeti ele almak için her şeyi yaparak olduğunu keşfetmiş. Sanki burada kendi içindeki travmalarda teslim olduğunda zaman akarken onun canını çok yakmış. Çok avlanmış. Yani av da olmuş, avlanmış da.
Hep hazır, hep hazır şu anda. Bazen kendini teslim etmek istiyor zamana. Bu teslimiyet onun için çok güç olsa da ara sıra rahatlamak için yapıyor. Peki sevgili düşündüğümüz aklımızdaki kişi kalbinde ne var? Kalbinde tanınma ve ego var arkadaşlar. Büyümek var, arzuları var. Ve geçmişi bırakmak, hayal edememek, bazen hiçbir şey düşünmek istemiyor. Bu, şimdi burayı tabii ki böyle bir bırakmayacağız. Ama o kadar net söyledi ki yani siz de görün istedim. Şöyle. Evet. Burada herkes onun yolundan gitsin istiyor. Herkes benim dediğimi yapsın. Ve büyük küçük fark etmez. Her şey bana hizmet etsin. Geçmişte yaşadıklarını veya geçmişte yaptıklarını hiçbirini kabul etmiyor. Ve öyle yüksek bir egosu var ki kendinden başka kimseye de hizmet etmek istemiyor. Bilinçaltının yaptırımları bunlar. Kalbine yaptırımları bunlar arkadaşlar. Hiçbir şekilde teslim olmuyor. Hep bir rakip. Size de rakip, başka insanlara da rakip. Hep bir kötüleme, hep bir kötümserlik. Hayat onun için gerçekten zor. Bunu gördüm. <laughs> Allah Allah sana kolaylık versin diyeceğim. Peki. Şimdi burada onu bekleyen, e, sizinle olan ilişkisinde onu bekleyen neler var diye soralım isterseniz. Şöyle bir. Evet. İkinizi bekleyen neler var süreçte? Allah Allah. Ya ne oluyor? Karışmadı. Düt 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 düt.
Evet, bakalım. Sen benim liderliğimi kabul edersen, adımlarımı kabul edersen, benimle savaşmazsan, benim bazı kararlarım var. Ama yok, benim adımlarımda beni sorgularsan, biraz burada senin hani böyle tabiri caizse burnunu sürteceğim der gibi. Ve sizinle olan ileriye yönelik kararlarında evet sevgisini daha net hissettirme var. Çünkü artık canına tak etmiş. Ve bir takım şeylerde e, tutkularını takip etme konusunda bence yanlış yaptığını anlamış arkadaşlar ve anlayacak diyebiliriz. Burada tutkuyla hareket ettiğinde e, sanki tepetaklak oluyor. Tutkularını ve arzularını, isteklerini, egosunu kullandığında, düşüncesizce hareket ettiğinde başına gelecek bir sınavla karşı karşıya gelmiş veya gelecek ve bunun sonrasında artık kalple, sevgiyle, dengeyle ortaya çıkacak. Düşlediği şey aslında bu, içinde barındırdığı nokta bu. Ama burayla alakalı ciddi anlamda bir sınavı var. İlk önce burayı geçmeli. Bu sınavı bitirdikten sonrasında ancak ve ancak sevgisini göstermek, merhametini hissettirmek ve size ait olduğunuz yere taşımak, size gerekli değeri vermekle alakalı bir durum ortaya çıkıyor. Ha, burada siz bunun neresindesiniz? Onu bir görmem lazım açıkçası. Ama şimdi ben buraya şöyle bir soru sormak istiyorum izninizle. Ee, bu ilişki içerisinde dişil taraf veya eril taraf hiç fark etmez. Ne yapmalı ki olaylar dengeye gelsin? Bakın burada siz veya o diye almıyorum. Ben sadece burada biraz daha yardıma ihtiyacı olan bir kişiyle karşı karşıyayım. Bu burada siz de uyumlanabilirsiniz. Karşı taraf hakkında da düşünebilirsiniz. Ama burada ne olmalı ki ilişkide denge olsun? Hangisini kabule geçerseniz yani. Bu arada lütfen videoyu izlerken e, yorumlarla etkileşimde kalın, enerjide kalın, bir şeyler yazın. Yazmayı unutmayın.
Şimdi burada e, şöyle bir şey söyleyeceğim. Aslında ihtiyacınız olan, bu ilişkideki dengede ihtiyacınız olan e, gerçekten bir mucize. Başarı bir kere bu ilişkinin, yani bu ilişkinin gerekli noktası. Her iki tarafın da başarılı olması gerekiyor. Her iki tarafta başarısızlığı ya da düzensizliği kesinlikle kabul etmiyor. Ve e, olaylara bakış açılarınızda her ikinizin de dürüstlüğe ihtiyacı var. Güvenilirliğe ihtiyacınız var. Ve bunun için de bazı e, çalışmalar yapılması gerekiyor. Yani birlikteliğinizde sanki diğer insanları işin içine çok katarak paylaşım yapmış olabilirsiniz. Başkalarını mutlu etmek sizin ikinizin de hoşuna gidiyor olabilir. Ama e, burada biraz e, ikiliğin tekliği geliyor. Yani artık sevdiğin kişiyle zaman geçir ve onunla ilgili empati yap ve onunla ilgili bir takım e, oluşumlarda bulun. Planlarını ona göre ayarla. Onu onun biraz konforunu düşün veya onun yeteneklerini, onun isteklerini düşün. Şimdi burada gerçekten hani her iki tarafın da e, çarpışmada olduğunu gördüğüm için, evet zaten aklınızdaki kişide bir ego durumu yüksek. Fakat sanki ben sizde de aldım. Yani o yüzden burayı birazcık e, adım atarken arkadaşlarla, dostlarla vesairelerle zaman geçirmekten ziyade daha böyle baş başa, daha böyle e, değişik konularla ilgilenin. Sanat, tiyatro, sinema e, veya işte birlikte yapılabilecek bir dans kursu ya da zamanınızın yettiğince e, işte pikniktir vesairedir, havalar da güzelleşiyor ama baş başa emek vererek. Çünkü bunun e, buradaki sanki benim aldığım enerjide açıkçası aklınızdaki kişinin e, gerçekten özlemini duyduğu böyle bir sanatsal ya da doğayla alakalı bir zaman geçirme arzusu var. Ve e, buradaki dengeye biraz yardımcı olabileceğini düşünüyorum. Çünkü her iki tarafta bağımsız bir mizah anlayışı var. Yani böyle benim dediğim olur. Tam olarak ne yapmam gerektiğini biliyorum. Tam da işte bu şöyledir, böyledir. Bak gördün mü bana böyle dedi. Bak gördün mü bana bunu dedi. Birbirinize destek olma enerjisi geldi yani. Ee, zaten aklınızdaki kişinin geçmişiyle alakalı bir takım Yaraları var. Yok değil. Hani bunun üzerine siz de bir şey eklemek istemezseniz veya o da size aynı şekilde burada şifa vermesi gerekiyor. Yani bu siz de olabilirsiniz tabii ki ama bana gelen enerji de diğer tarafın olarak geldi açıkçası. Peki şimdi burada e, hadi diyelim ki siz burayı bu ilişkinin içerisinde her şeyi dengelediniz. Ve kendinizi e, nasıl hissedeceksiniz? Yani bu pastayı aldınız. Yaptığınız bu pasta artık size ait. İsteklerinizin hepsi oldu diyelim. Her şey mükemmel gidiyor. Kalbini de açtı, güneş gibi de parlattı. Oh müthiş. Peki bundan sonraki süreç için, bundan sonraki süreç için acaba sizin hayatınızda o neleri feda edecek veya o nerede olacak? Sizdeki onu görmek istiyorum şimdi de. Evet. Siz zaten onu imparator olarak kabule geçtiniz. Yani evet biraz e, yorgun diyorsunuz. Onu desteklemem lazım. E, onunla ilgili onun sorumluluklarını paylaşmam gerekiyor. Onu yüceltmem gerekiyor. Yükseltmem gerekiyor. E, onun kararlarını sorgulamadan kabule geçmem gerekiyor. Ve benden beklediği azizelik, yani e, onun dünyasında onu iyileştirmek için var olan kişiye bürünmem gerekiyor. Peki sonra? Ama sonrası? Evet, buraya kadar geldiğinizde gerekli değeri göreceksiniz. Buraya kadar geldiğinizde çocuklar gibi eğleneceksiniz. Buraya kadar geldiğinizde inanın çok sevileceksiniz. <coughs> Ve sonrasında size bir teslimiyet var. Hani flamayı teslim etmek gibi. Sanki tüm derdi buymuş. Hani şu üç üç beş konu. Benim dediğim olsun. İlk üç kere evet de dördüncüsü tamam hayatım senin dediğin gibi olsun diyecek. Yani tek derdi buradaki enerjisinde bu ego ile hareketi. Bu egosal hareketi onun zaten elini kolunu bağlıyor. Yani istese de sizi sevemiyor veya istese de başka kimseyi sevemiyor.
Biraz rahat bıraksa, yani ya da siz orada biraz dişlerinizi gösterseniz veya birazcık onunla ilgili bu konuda onun önünü aydınlatmak için burada olduğunu, ona yardım etmek için burada olduğunu, düşman olmadığınızı ve sevginin aslında böyle bir şey olmadığını, maddiyatta da maneviyatta da yan yana yürünmenin aslında hiç sakıncalı olmadığını anlatsanız, her şey çok daha güzel olacak yani. Bu, bu, bu böyle bir sürece girilirse ve bunlar olursa sizin için burası daha aydınlık olacak. Evet, bu sürecin içerisinde kendinize adım atıyorsunuz bence daha çok. Çünkü burada inançlarınız da var. Yani böyle davranmak sanki size de iyi geliyor. Ama hep böyle davranamazsınız. Hep bu şekilde olmaz. Eğer burayı teslim alamıyorsanız siz kendinizi teslim edersiniz. Kendinizi teslim etmemelisiniz. Ve bu süreç içerisinde yapılabilecek her şeyi yaptım diyorsunuz. Ve sonrası zaten onun bayrağı size teslim edişi. Siz zaten bir bayrak peşinde de değilsiniz. Yani öyle de olmadınız. Ama o öyle görüyor. Yani bak sana teslim oldum, bak senin istediklerini yapıyorum, bak senin söylediğin oluyor, görüyor musun? Burada hani bir çocuk çıkmıştı en başta. O içindeki çocuk konuşmaya başlıyor. Yani her şeye sıfırdan başlamaya o kadar alışmış ki. Ya da affedilmeye o kadar alışmış ki. Onun için değişip dönüşmek kolay. Büyümek kolay. Ama işte onun egosundaki inanç kısmını halletmek, maneviyatını yükseltmek, onu birazcık başka şeylere yöneltmek çok önemli. Biraz karmaşık mı oldu? Olmadı değil mi? Olmasın. Evet, bu güzel günün mesajı da bunlar olsun. Çiçekler için teşekkür ederim tekrardan Tunay'ıma. Sevgili Tarot Ruhu'na da abone olun lütfen. Sizleri kocaman seviyorum. Üçüncü Göz Tarot ailesi ve buradan size kocaman öpücükler. Çekilişi yarın yapacağım. Bu son videoydu çekiliş için. Sevdiğiniz rakamları yazmayı unutmayın. Size güzel, iyi gelen, ışık olan, aa dediğiniz rakamları yazmayı unutmayın.
Bundan sonrasında ben hep söylüyorum, lütfen dileklerinizi, isteklerinizi yazın. Yazmak kadar bu dünyada gerçekleştirici başka bir enerji yok. Ve sistem, ilahi sistem sizi duymaya o kadar çok, e, o kadar çok hevesli, o kadar çok istiyorken isteklerinizi söyleyin. Bundan daha iyi nasıl olunur? Evet, isteklerinizi de yazın isterseniz. Ne istiyorsanız yazın. Yazın, yeter ki yazın. Gerçekten bu sistemin içerisinde bulunmak, sanki bir şeyleri isterken çok mu istedim demeyin. Allah istemese zaten isteyemezsiniz. Değil mi? Allah istemezse siz isteyemezsiniz. O yüzden aklınıza o dakikada bunu istemek geliyorsa kendinize ket koymayın. Yazın. İsteyin. Evet, tabii ki kitabımızı unutmuyoruz. Bakalım burası için bugün kitabımızda bize ne stresi geldi. Yine kalbim. Ben hep kalbimi açıyorum ama onu okuduk. Bunu da okuduk. <laughs> Hı, tamam. Sanki bu bir, böyle bir e, farklı bir video oldu. Her sabah uyanabildiğin bugününü de görebildiğin için şükret. Çünkü uyanabildiğin her gün her şey için yeni bir şanstır. Evet, her zaman söylediğim. <laughs> Kilolu musun? Hastalığı yüzünden kilo alamayıp yatağa bağlı yaşayanlar var. Çok düşünme, bir yolunu bulursun. Sevgilin seni terk mi etti? Umursama, annesini babasını kaybedip hayatta tutulan insanlar var. İstediğin şeylere sahip olacak kadar iyi, iyi maddi durumun yok mu? Boş ver ve sahip olduklarınla yetin. Sen bunu okurken açlıktan ölmemek için direnen insanlar var. Kendini beğenmiyor musun? Gözleri görmediği için kendini göremeyen, yaşayan binlerce insan var. Kim ne düşünürse düşünsün, sen kendini sev. Üzüldüğün şeyler için bir kez daha düşün. Çünkü senin üzüldüğün şeyleri dertten sayamayacak kadar çok derdi olan insanlar var. Rabbim kimseye çekemeyeceğinden fazla dert vermesin, dağına göre kar versin dedikleri yeri okuduk sanırım. Evet, şifa olsun hepinize. Öpüyorum sizleri. Üçüncü Göz Kalp Tarot Instagram adresimiz beş yüz kırk üç yüz yedi yirmi bir doksan yedi'de WhatsApp hattımız. Sizleri kocaman öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.